Arkadaşlar, bugün PUBG Mobile Lite oynayacağız. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Sağlığınız yerindedir inşallah. Şimdi başlayalım oyuna. Evet arkadaşlar. Oyunumuzun başlatılması az kaldı arkadaşlar. Biraz geç açılıyor. Evet, açıldı arkadaşlar oyunumuz. Evet arkadaşlar. Az bir süre kaldı arkadaşlar. Uçağın içine girmek istiyorum. Girdim. Uçağımız son derece konforludur arkadaşlar. Evet. Uçaktan çıktı. Şimdi oyuna girdim arkadaşlar. Şimdi uçaktayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Atladım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu anda en yakın eve gideceğim. Gidiyorum arkadaşlar. Evin içine girdim arkadaşlar. Eşyalarımızı aldık arkadaşlar. Silah yok arkadaşlar. Çok üzüldüm. Evet arkadaşlar, bombamızı alalım.
Şimdi bir silahımız daha var. Onu da aldık. Çıkabiliriz evden. Biz alacağımızı aldık. Şurada bir yerde bir araba görmüştüm arkadaşlar. Onu bir görebilirsem. Gördüm arkadaşlar. Arabamıza bindik arkadaşlar. Şu dağın zirvesine çıkabilirsem çok iyi olacak. Çıkamıyoruz arkadaşlar. Onun için istikamet. Aslında çıkabilirim arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda hızlı bir iniş yaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, silah sesi geldi. Siz de duydunuz. Şurada bir yerlerde dikkatli olmalıyız arkadaşlar. Sizin de duyduğunuz gibi silah sesi geldi. Dikkatli olmalıyız. Her an her yerden çıkabilirler. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Düz mü arkadaşlar? Arkadaşlar şu anda birisi bize sanırım silah sıktı. Basalım gaza. Arkadaşlar buldum yerimi. Burası benim özel yerim. Çok severim burayı. Benim için önemli de bir yer. Yere düşmezsem çok iyi olacak arkadaşlar. Çünkü yere düşersem Arkadaşlar gördüğünüz gibi düştüm yere. Kanım da çok kötü azaldı. Bakın arkadaşlar gördünüz. O kadar emek sarıyor, yapıyoruz, gidiyor. Arabamız kapının önünde. Konforlu bir araba. Arkadaşlar. Şimdi biz buradan üstüne çıkabilir miyiz? Çıkamıyoruz. Arkadaşlar hemen buradan atlamam lazım çünkü çok ama çok kötü bir şey oldu. Atla. Hadi. Kanım azalıyor çünkü arkadaşlar. Çok kötü kanım azaldı. Hızlı gitmeliyim arkadaşlar. Arkadaşlar eğer ölürsem 10.000 like istiyorum. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız 10.000 like. 10.000 abone. Abone yazmayı, yorum atmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi lütfen kırmayın beni. Yeni başladım bu video işine. Çok kötü kanım azalıyor arkadaşlar. Kurtardık kendimizi arkadaşlar. Son anda kurtardık arkadaşlar. Bir dakika 10 saniye daha kalsaydım belki iş işten bitmişti. Hemen kendimizi bir Red Bull'umuz Allah'tan var. İçebileceğiz, bize korumalı. Az korudu ya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok arkadaşlar. Oyun içi daralıyor arkadaşlar. Biz de kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. İnşallah kaçabileceğiz.
Hiçbir şey yok arkadaşlar. Boş girdik bu eve de. Boş girdik, boş çıkacağız. Sıfır leşimiz var arkadaşlar. Çünkü şimdiye kadar hiç kimseyi göremiyorum. Herkesin nerede olduğunu da bilmiyorum. Hayır. Arkadaşlar biraz düşeceğim sandım deniz içine. Neredesiniz lan? Çıkın. Arkadaşlar kimseyi göremiyorum. Neden? Hiç bilmiyorum. Bu benim için çok iyi olacak arkadaşlar. Son 27 kişi ama ben kimseyi göremiyorum. Leşimiz de yok şu anda. 50 kişi vardı. 26 kişi kaldı şu anda. Ben de hiç kimseyi öldüremedim. Bilmiyorum herkes nerede. Arkadaşlar bir video dram ligi oynayabilirim. Çok değişik videolar açacağım çünkü bir girdik mi bu işin çıkışı yok arkadaşlar. Bir şu köyün içine girelim. Ah. Arkadaşlar suyun içine girmekte hata yaptım. Çıkalım.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi birisi geldi. Hemen bunu öldürelim. Kaçma lan.
Enemy.
Sizi gökte ararken yerde buldum. Birleşmiş oldu. Evet arkadaşlar. Bu buradaysa 4 kişi de buradadır. Evet arkadaşlar, birisi bize sıkıyor ama nereden sıkıyor anlamadım. Heh, gördüm arkadaşlar.
Enemy. Enemy down.
Burada çok kişinin olduğunu biliyordum arkadaşlar.
Enemy down.
Öldük arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız iki leş aldık. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayınız. Çok kötü bir ölüm oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, inşallah seviye geçmişizdir.